Merhaba değerli izleyiciler. Yine sizleri kanalımda görmekten mutluluk duyuyorum. Sizler için hazırladığım Kan Çiçekleri dizisinin muhteşem bölümlerinden muhteşem videolar geldi. Bu güzel videoyu sizlere sunuyorum. Yepyeni görüntüleri özel paylaşımlarıyla Kan Çiçekleri dizisinin başrol oyuncularından harika fotoğraflar geldikçe sizlere sunacağız. Umarım beğenirsiniz. Yepyeni görüntülerle sevilen çiftimizden aşk kareleri. Şimdilik bizden bu kadar. Eğer Kan Çiçekleri dizisinden gelen paylaşımları sizlere sunmamızı istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.